Hatay'ın İskenderun ilçesinde freni boşalan tır dehşet saçtı. Hatay-Belen Karayolu'ndan İskenderun istikametine seyir halindeki tırın freni Deniz Evleri kavşağı yakınlarında boşaldı. Freni boşalan tırın polis ekiplerinin uygulama noktasındaki 10 araca çarpması sonucu 5 kişi hayatını kaybetti, 15 kişi yaralandı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Freni patlayık herhalde.
Hızlı gidiyor.
Vallahi freni patlayık herhalde Coş.
Yoksa niye bassın kornaya? Allah'ım inşallah bir şey olmaz. Baksana araba falan hep durdu.
Aha vallahi vurdu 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 vurdu.
Ay.
Vurdu, gördün mü?
Oo. Dumana bak.
Vurdu vallahi Coş. Vallahi vurdu Coş.
Allah'ım inşallah bir şey olmaz.